Herkese merhaba arkadaşlar. Güzel bir Kaliforniya sabahından herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün neredeyiz? Bugün Fremont'tayız. Yeni bir projeye başladık. Nasıl bir projeye başladık? Evi büyütme projesi. Her zaman yaptığımız gibi. Arka tarafa göstereceğiz. Ne yapacağımı anlatacağım çok kısa bir şekilde. Birazcık dolaşacağız. Bugün çok dolu dolu geçecek. Bu bizim ilk durağımız.
Hı hı. Hı hı.
Oğlum eriğe baksana, gel bir.
Oo abi.
Erik değil gerçi lan, bu şeftali herhalde. Dur şimdi yanlış yanlış şeyi yemeyelim.
Çürümüş abi. Evet, şeftali ağacı ya da kayısı ağacı böyle olur.
Kayısı gibi duruyor.
Bu kayısı olabilir. Apricot.
Şimdi abi burası, burada gaz paneli var.
Evet.
Gaz var. Burada elektrik paneli var.
Hı hı.
Burada da gördüğün gibi fence deniyor buna.
Evet.
Bu fence buradan gidecek. Baksana çöpleri nasıl alıyorlar. Gel bak göster. Amerika'da çöpler nasıl alınıyor? Makineyle.
Abi otomatik ya. Vallahi billahi. Evet abi. Burada her hafta bir gün sen kendi konteyneri koyuyorsun dışarıya.
Evet, haftanın bir günü.
Ve kaçırdın mı çöp öyle kalıyor abi yani.
Evi bok basıyor, öyle söyleyeyim.
<laughs> Öyle gidip büyük atabileceğin konteyner konteyner yok yani.
<laughs> Konteyner yok. Abi bak şimdi şey göstereyim. Ee, burada ne olacak? Bu çöpler gidecek. Bu çöpler bizim değil, müşteri istedi. Atar mısınız diye.
Evet.
Biz de kırmadık müşterimizi. Çok olsa müşteriye change order yazmam lazım.
Evet.
Burada bak mesela e, stucco. Buna stucco diyorum yani bizdeki sıva.
Evet.
Bizdeki sıvalarda kalınlığına bir baksana abi. Bize, bizde sıvı atıyor diyorlar. Şunun kalınlığına bir bakar mısın?
Evet abi bayağı. Yani bir beş altı santim var.
Bunun aynen bunun arkasında böyle chicken wire dediğimiz wire geliyor.
Hı hı.
Ee, arkasına da, da normal waterproofing paper konuyor. Bu tabii ki bu çok eski bir bina olduğu için yani tamamen gitmiş.
Çok da iyi bir şey değil artık, eski teknoloji.
İyi değil. Aynen yani kağıtları da falan çok ince. Mesela bunu şu anda double konuyor.
Hı hı.
Ee, buradaki şu gördüğün şömine gidecek kardeşim. Bu şömine gidiyor bak.
Evet.
Bunu böyle komple yıkacaklar.
Evet. Telefon çalmasa zaten <laughs> şaşırırdım.
Hiç Bilal abinin telefonu çalmadığı zaman yok. Hemen şunu alayım bir dakika.
Tamam.
Önemli bir konuşma.
En sevdiğim olay. Kırmak kolay. Önemli olan build etmek arkadaşlar. Önemli olan yapmak. Beto burada. Bilal abinin söylediğine göre Beto e, işe başladığında daha bir çivi bile çakamıyormuş. Adamın şu an duvarı kırışına bakın arkadaşlar. Tam bir profesyonel. Bu şömine gidecek.
Bu şömine kardeşim buradan gitmesi gerekiyor.
Telefondan geri geldin.
Bu şey gidecek.
Bu, bu da gidecek.
Gidecek. Verin bal balyozum verin bana.
<laughs>
<laughs>
Çak abi sen de. Bir hıncını al ya.
Oğlum şimdi camdan bu bir de seker biliyor musun? Yani mermi gibi seker.
Hayda şöyle bir geri.
Benim dayımın çocukları var ya, mermiye kafa atıyorlar.
Bakayım. Olmaz.
Şey aklı geldi.
Büyük balyoz lazım.
Bu alemde teksin, mermiler seksin diye bir şey vardı.
Öyle bir şey var mı bilmiyorum, sen mi uydurdun?
<laughs> Vardı öyle şey.
Abi bir şey diyeceğim. Peki büyük hammer yoksa bunlar nasıl kıracak burayı ya?
Yok, onu yarın getirecekler.
Ha.
Gördüğün gibi.
Abi bu gidecek ve ne olacak? Yenisi mi gelecek?
Vallahi şöyle söyleyeyim, bunun e, yok bu stucco olacak.
Yoksa şömine tamamen...
Burası tamamen gidiyor. Bunun yerine elektrik fireplace gelecek yanına.
Ha. Artık hep elektrik fireplace kullanılıyor.
Böyle Kaliforniya abicim. Kaliforniya bildiğin gibi hep green.
Sıcak abi.
Green. Güneşi bol bir memleket. O yüzden e, şey değil.
Abi seni de bir verdik gaza geldin ha. Tamam yeter yeter, gel gel.
Kardeşim üstün başın kirlettirme bana ya.
Boş ver, daha iş var. <laughs>
<laughs> Beto. Catch. Oh yes.
Oo. Beto abi demiştim başladığında.
Beto yılları yılları şey. Beto was baby when he started with me. Beto.
<laughs>
Come here. Şimdi arkadaşlar hep Lola'yı görüyorsunuz. Beto'ya haksızlık oluyor. Beto, how long you work with me?
Evet.
Okay, nine year.
Şey sordum.
Nine year.
dokuz seneden beri benimle beraber çalışıyor. You happy with me?
Yeah.
We are, we are familiar?
Yeah, I like family.
Yeah, you will familiar? Familiar.
Muchas gracias.
Muchas gracias, señora.
<laughs>
Chiquitas. Ben bir tek bunları biliyorum şeyde.
Evet. Şimdi eee, burada gördüğün gibi iki kişi daha gelecek sabah. Onlar başka bir işten gelecekler.
Hı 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 hı.
Onlar sabah küçük bir işi var. Normal buranın çöplerini alacağız. Bu binayı şu üst pencerenin olduğu yere kadar yıkıyoruz. Şu dış duvarı komple alıyoruz abicim.
Hmm. Hı hı.
Ee, buraya kocaman bir tane metal beam geliyor. yirmi yedi feet uzunluğunda.
Ha.
Post geliyor. Burası açılıyor. Buranın dışına da evi arkaya doğru büyütüyoruz. altı yüz square foot bir addition'ımız olacak.
Ha. Kaç oda olacak abi ev?
Ee, şöyle söyleyeyim, çok oda var. Zaten evin halihazırda çok odası var. Kocaman ev <laughs> bakıldığı zaman ama daha da büyüyecek.
<laughs> Hı hı.
Ee, neden büyütüyorlar? Daha ferah, daha güzel.
Niye olmasın ki çünkü?
Para, para depiyor.
Para demiyor.
<laughs> Şaka yapıyorum tabii.
Nereye harcayacağız falan diye. Evet.
Çünkü gerçek yani bu ihtiyaçtan dolayı çocukları var. E, o yüzden büyütmek istediler.
Hı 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 hı.
Çok iyi birisi.
Hı hı hı.
Yani Saraman çok elek- iyi elektrik aldım kendisinden.
Evet.
Yani biz müşterilerimizi e, mümkün olduğunca yani seçmeye çalışıyoruz. Yani yaparken de estimate'leri işin açıkçası.
Tabii. Yani daha birlikte çalışılabilir müşterileri seçmeye çalış.
Ya daha yani zevk aldığımız işlerden yapmaktan daha çok zevk alıyoruz.
Aynen. Hı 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 hı.
E, o da onlardan bir tanesi sağ olsun Saraman.
Hı hı.
E,
Abi ş- e, şimdi dış duvarı yıkıyorlar. Demin şurada bir şeyler oldu. Ne oldu orada?
ha gel gel gel.
Onu bir anlatsana bana.
Oğlum ev yanıyormuş lan.
<laughs> Ya abi gerçekten bazen Amerikan evlerinin e, böyle problemleri de olabiliyor yani.
Gel. Şimdi bak ev şu gördüğün yerde su lekesi var. Ev su almış, tamam mı? Bu su lekesi. Tamam. Burası abicim yanık. Gördüğün gibi şuraları.
Hı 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 hı.
Bu ev direkten dönmüş.
Abi vallahi.
Yani şöyle söyleyeyim, doksanın çatalı var ya futbolda.
Hı hı.
Oradan dönmüş. Şeye bak, kablolar burası böyle yanıktı. Şu kablonun tam ortası yanıktı burada, hatta bak siyahlıkları görebiliyorsun.
Abi zaten görüyoruz kablonun şeyi kalmamış yani.
O yüzden kestik ve kablo da renk değiştirmiş. Gel böyle.
Hı hı. Aman abi yangın çıkarmayalım.
Bak gördün mü? Kablo zaten gerermiş. Gönderirken bile kablo yani bakır normalde esnektir.
Evet.
Sertleşmiş yani bakır.
Evet abi vallahi.
Buradan bu yakmış ama tutuşturamamış. Buradan şuraya kadar falan çıkmış. Yangın hava alamadığı için, hava alması gerekiyor.
Tabii ha.
Oksijen alamadığı için de de içeride alev hapsolduğu için de kendiliğinden sönmüş. Yani direkten dönmüşler.
Evet abi.
Bu da zaten yanmaz bir malzeme. Burada yakabileceği şey studlar var, plywood var. Dışarıdaki stucco zaten fireproof, bir saatlik.
Hı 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 hı.
İçeride de normalde baktığın zaman gel böyle evin içerisine.
Hı hı.
İşte açıyorum Alice Harikalar Diyarındaki gibi. Burada da gördüğün gibi paper var ve şey var,
Evet.
İç taraftaki plywood var.
İster plywood var.
Orada bir kağıt var.
Kağıt var. Kağıdın arkasında da drywall var.
Hı hı.
Burada bakıldığı zaman da bu su hortumu. Su hortumu da şey, refrigerator'a muhtemelen su gidiyor buradan.
Hı hı. Hı hı.
Bakıldığı zaman şurada bak, gördün mü?
Refrigerator'da şey, e, buzdolabı.
Burada alçıya basmışlar. Şurada gördüğün gibi alçı dışarıya doğru bombayı yapmış.
Hı hı.
Tabii bu duvar tamamı gidecek. Biz de hemen elektriği kestik bu bölgeyle alakalı. Güvenli bir şekilde demolition'a devam ediyoruz. Şimdi bu bugünkü Bilal abinin nasıl bir günü geçiyor.
Hı hı.
Sabah ben buraya dokuzda geldim.
Evet.
dokuzdan beri bekliyorum burada.
<laughs>
Ee, ondan sonra müşteriyi bekliyorum, bekliyorum da bekliyorum.
Sürekli.
Geçmiyor, <laughs> zaman geçmiyor.
Geçmiyor.
Yok video çekeceğiz, edeceğiz. Burada kısılı kaldı. iki saatten beri buradayız.
Evet abi.
Normalde benim böyle bir işte en fazla durmam gereken zaman yarım saat kırk beş dakika.
Evet. Bırakıyorsun demolition'a ve ayrılıyorsun.
Hı hı. Hadi o zaman gidelim. Şimdi diğer projeye gidelim.
Hadi abi.
Evet Berkaycığım, hoş geldin.
Seni <laughs> seni biraz <laughs> Nereye geldik?
Seni beklerken biraz rahatlayayım dedim. <laughs> Amerika'daki tuvaletler böyle oluyor bu arada.
Hı hı.
Yani bizdeki Türkiye'den bilmiyorum nasıl oluyor. Türkiye'de <laughs> hakikaten nasıl oluyor inşaatta tuvaletler?
Allah abi hiç bilmiyorum ki. Yani buldukları uygun bir yere herhalde.
Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Açık, açıkça söyleyelim biz bunu.
Yok canım, öyle olmaz. O kadar da değil.
O bence de yine oluyordur taşıma şeyler.
Şimdi neredeyiz arkadaşlar? Biz daha önce bunun videosunu yaptık. İngilizce olarak yapmıştık videosunu.
Hı hı.
Bayağı bir üzerinden zaman geçti. Bakalım ne kadar ilerlemişiz, ne yapmışız. Gel bir bakalım istersen. Trailerımız burada. Çöp atmak için.
Her inşaatta her yerde böyle bir trailer eğer büyükse bırakıyor musun abi?
Evet. Bırakıyorum abi. Bırakmak zorundayım. Burada işte çöplerimiz var. Burada ayırmamız için.
Evet.
Buradan içeriye girelim.
Evet, drywall'lar yapılmış.
Wow, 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 wow.
Çok güzel olmuş. Oh. Hey.
Yani burası şöyle söyleyeyim, yıkılıyor şu anda.
Aha.
Çok hoş. Bu ev arkadaşlar sıfırdan yaptığımız bir ev.
Hı hı hı.
Bakıldığı zaman completely, yani her şeyi tamamen sıfırdan inşa ettiğimiz bir ev.
Hı hı.
Gel böyle. Burada bir tane pencere var. Ee, pencereyi muhtemelen e, şey yapacaklar, takacaklar.
Yine neydi? La, Lacantodor muydu?
Yok.
Ne?
Bunun markası daha üst bir e, marka.
Hmm.
Lowen diye e, kullandığımız bir marka. E, gördüğün gibi normal window'ları falan gayet güzelce kapatmışlar. Bayağı bir güzel olmuş, öyle söyleyeyim.
Evet abi, sıva kokusu, böyle güzel bir koku.
Aha. Temiz temizlik kokusu, her şey süper.
Temiz bir kokusu.
Burada yine böyle küçük bir şeyimiz var ama bakıldığı zaman her şey on numara.
Ha, şu şunu mu diyorsun?
Hı hı, evet.
Küçük bir si... Abi vallahi gözler görüyor.
On. Allah'a şükür <laughs> gözler, gözler sıkıntısı yok.
<laughs>
Burası ne olacak arkadaşlar? Buraya makine gelecek. Bu makinede büyük bir gecikme yaşadık. Ee, buraya şey gelecek.
Hmm.
Isıtma soğutma makinesi gelecek.
Ventilation.
Yok hayır.
Ha.
Buraya gelecek, sonra burayı kapatacağız.
Aha.
Bunun içerisinde wire'larımız var.
Ee, Burası banyo bitti. Yani burası şu anda karanlık ama burada skylight'ımız var. Bak şöyle bakacak olursan.
Skylight yeri açılmış.
Skylight gelecek.
Banyo da güzelmiş abi.
Aynen. Hı hı. Burasında da washer dryer gelecek. Baktığın zaman bak mesela dryer'ın iç kısmında böyle duvara gömülü yapılıyor.
Hı hı.
Buraya gelip dryer'ın ventini bağlayabiliyorsun, gazını bağlayabiliyorsun. Plumbing'i burada. Makine de buraya oturacak arkadaşlar. Bu da lambası.
Hı hı.
Lambasının ışığı. Burada da yine aynı şekilde bir skylight'ımız var açıklık olarak. Göster istersen.
Evet. Çünkü burası birazcık ışık almayan, karanlıkta kalan bir yer.
Evet. Şimdi bu tek kat boyandı. Gel böyle boyayı.
Hı hı.
Boyanın iyi olup olmadığını mesela yandan bakarsın. Yandan vurduğun zaman bak burada tek kat boya var. Bakıldığı zaman kadife gibi boya. Öyle söyleyeyim. Acayip güzel ama tam bitmemiş bir tek kat var ama
Tek kat Evet abi, yandan bakınca ben de...
şu sarılıklar ne biliyor musun?
Hı.
Şurada mesela böyle leke leke sarılıklar gö- gözüküyor mu?
Sıva mı onlar şey?
Bunlar tamirat için. Mesela ilk kotu boyadıktan sonra eğer duvarda bir çizik, delik varsa farklı renkte boyanıyor. Ee, e, farklı renkte kullanılıyor.
Hmm.
Sebebi de şu, oraya işlem yapıldığını göstermek için. Mesela burada daha önce bir muhtemelen scratch vardı veya bir şey vardı. Bakıldığı zaman çok düzgün, öyle söyleyeyim.
Yani ufak bir sarılık var, evet.
Ee, şey çok düzgün. Şimdi bakalım, şöyle köşeye çıkalım.
Merdivenli falan. Burada tek banyo var abi bu evde?
Ee, burada tek banyomuz var. Küçük bir ev zaten. bin beş yüz square foot.
Kutu gibi.
Kutu gibi. Giriş katımız burası arkadaşlar.
Aa, kapı gelmiş.
Yani buraya kapı geldi. İşte dışarının da yeni kontrat imzaladılar. Buraya şöyle gördüğün gibi şey yapacağız. Böyle merdiven yapacağız buraya.
Concrete. Ha.
Burası zaten garajın olduğu kısmı. Ee, şu dış tarafı. Ee, yani buraya normal araba park etmek için yer olacak. Gel mesela kabinetler takılı.
En güzel yeri.
Evim evim güzel evim. Yani bakıldığı zaman evin en güzel yeri Island geldi, plywood geldi, kabinetlerimiz geldi, custom made kabinetlerimiz.
Aa, şey gelmiş. Island gelmiş. Şöyle seni öne alayım abi. Şöyle bir göreyim şöyle mutfağı.
Şöyle söyleyeyim, izleyicilerden şey alalım Berkaycığım, tahmin alalım.
Ne alalım? Evet.
Bu kabinetlerin ne kadar mal olmuştur?
Oo abi çok mal olmuştur. Kocaman çünkü.
Şu arka taraftakiler, bir de bunlar kaç paraya mal olmuştur? En yakın tahmini yapan izleyicimize ne verelim? iPhone on beş Pro Max. Ağanın eli tutulmaz diyorum.
Abi inanmayın.
Desem de inanmayın. <laughs>
<laughs>
Belki şey yapabiliriz, böyle telefonda bir görüşme fırsatı. Nasıl olur?
O, olabilir abi. Telefonla konuşma eğer isteyenler.
Telefonda muhabbet etme bir beş dakikalık, on dakikalık bir muhabbet etme, sohbet etme.
Aynen.
Tanışma fırsatı veriyorum.
İsteyen olursa.
Öyle söyleyeyim.
Kendimle tanışma fırsatını ödül olarak veriyorum.
<laughs> Ödül olarak veriyorum.
<laughs>
Abiciğim benim zamanım değerli baktığın zaman.
Ya tabii canım abi.
Yani benim, bak mesela bak buraya bak, bıçaklığı falan var. Gördün mü kendi orijinalinde?
Aa, custom made mi abi bu?
Custom made tamamı. Bunlara işte handle falan gelecek. Ee, burada sinkimiz açılmış vaziyette. Her şey on numara beş yıldız bitmiş vaziyette.
Abi şimdi bu kabinetlerin fiyatını duyunca ulan ucuz fiyat vermişim dedin mi?
Evet.
Ulan buna bu kadar verene birazcık daha...
Yanıma deşme oğlum, yanıma deşme.
<laughs>
Yanımı değişme. Yok işin, işin yok.
Bende oluyor çünkü bazen, biliyor musun? Mesela düğün çekiyorum, adam düğüne yüz bin dolar harcamış, tamam mı?
Abicim bak.
Ben iki bin dolar anlaşmışım.
Kardeşim.
Diyorum Allah'ım.
Ben sana şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Ee, burada özellikle mesela yaşadığımız bölgede Kaliforniya'da bunu yapamazsın.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben işin tabii e, esprisindeyim.
Hı hı.
Çünkü nedeni sana söyleyeyim, bir belli fiyat politika olma, fiyat politikan olması lazım. Eğer şirketleş, yani iyi bir şirket haline gelebilmek için. Yani zengine ayrı, düşük gelirli ayrı bir fiyat çekersen yani işin içinden çıkamazsın. E, Kazandığın paranın da bereketi olmaz. Bizim için yani bir fiyat herkes için ayrı, değişmiyor. O yüzden ben mesela bunun ne kadar verdiği vermediği benim için hiç önemli değil. Benim için hani sonuçta ben müşteri diyorum, ister Mercedes getir gel kalitesinde kabinet takayım, istersen normal böyle bir basic kabinet getir gel, benim için fiyat aynıdır yani bakıldığı zaman, çünkü installation olayı hepsinde birebir aynı. Şöyle takayım gözlüklerimi. Gözüme doktor şeye söyledi. Ee, güneşten biraz koru dedi. <laughs>
Ya bırak şimdi falan diyormuşum.
Okey, nasıl çıkıyor bu arada video?
On numara abi, çok kaymak gibisin, kaymak.
Gözlük mü kalıyor? Kaymak derken biraz şey oldu. <laughs>
Ya hayır yani yeni bir filtre taktım ondan dolayı.
Aa, süper süper.
<laughs>
Şimdi kabinetlerimiz çok güzel. Burada fireplace'in ventleri var. Buraya yine güzel bir fireplace gelecek. Ee, gerçek fireplace.
Gerçek fireplace değil mi abi? Bu elektrikli olan değil.
Elektrikli değil, gazlı olacak. Bunlar da gayet güzel, şık, hoş, yüksek tavanlı bir yer.
Şu içinde değişik bir çizgi var abi. O ne? Ağacın...
Ağacın kendi nut çizgisi doğal.
Aynen. Hı hı.
Hı hı. Ee, gördüğün gibi gaz mesela şeyi burada, vanası açık kapatma burada. Bunun sadece boğaz kısmını biraz kesmemiz gerekiyor.
Hmm.
Onun dışında gel mesela bak. Burası bakıldığı zaman kendi elektriği burada. Fire rated caulking'leri burada bakıldığı zaman bu tamamen fireproof. Yani yarın bir gün bir şey olsa, yangın çıksa.
Hı hı hı. Deminki evdeki gibi böyle bir tehlike atlatır mı abi bu ev?
Aa, yok hayır, burada böyle bir şey olmaz. Hem neden sana olmayacağını söyleyeyim.
Aa.
Tamamen fireproof. Ateşe dayanıklı.
Hı hı.
Yani özel bir malzeme.
Hı hı.
Burası kitaplıkları. Bunların kendi ışıkları var. Bak şunlar hepsi kendi L E D.
Hı hı.
Bunlar kendileri yanacak. Burada L E D light'ları var. Kendi aydınlatmaları var.
Oo, yerleştirilmiş mi bu?
Tabii tabii onlar hepsi yerleştirildi.
Okey. Çok güzel gözükecek abi.
Yani ev, ev çok güzel. Evin en güzel tarafı da abicim şu manzarası ya. Şu manzarası evi tamamen başka bir level'ı taşıyor. Bakıldığı zaman.
İşte lakantine olmadığı için abi e, açılmıyor serçe.
Hmm. La Cantina, ya şöyle söyleyeyim, bu La Cantina'dan ziyade bu kapıda bir arıza var. Bu kapıyı bir bizim fix yapmamız gerekiyor.
Çok mu ağır?
Çok ağır.
Ha tabii abi.
Ya çok ağır yani, yani gitmesi lazım.
Serçe parmağıyla gitmesi lazım onun. Hı hı.
Burada mesela şeylere bak. Bakır. Bütün suluklar tamamı bakır. Bakır kendisini rengini alıyor.
Ve böyle bir
Yeşil rengi dönecek.
eskitme gibi bir şey olacak zamanla değil mi bu?
Evet.
Öyle bir şey hatırlıyorum.
Aynen yeşile dönecek.
Burada bizim hot, hot ve koltuğumuz var. Burada arkadaşlar shower için geldim mesela, shower yapmak istiyorsun.
Dışarıda.
Dışa, dışarıda shower yani duş alıyorsun. Burada belki buranın havuzu olacak.
Ha, buraya bir havuzu da olur değil mi abi? Çok güzel olur buraya havuz ya.
Olabilir tabii. Çok güzel olur. Bunun üst tarafı da şey olarak, oh elim yandı ha.
Aman dikkat.
Sıcak yok. Metal acayip <laughs> elimi yaktılar.
Evet evet evet. İşte abi tahta yanmaması lazım ha.
Ondan sonra ya normal tahta absorb ediyor ama bu normalde yumurta kırsam bunun üstünde pişer şu anda.
Evet abi, o kadar sıcak.
Samimi söylüyorum.
Kaliforniya'da abi artık yaz geliyor.
Bak gel şöyle. Tükürüyorum, tükürük hemen kuruyor.
Tük tükür abi.
Bak şöyle.
Tükürdü.
E ne yapacaktık? Tulumbadan su mu çektik?
Bak şimdi. Gölgeye çok girme istersen. Hemen kurudu.
Kamera şey yapıyor. Evet, gör, görüyorsunuz.
Evet.
Anlatmaya gerek yok.
Şimdi bunun üstüne ne olacaktı planda? Eğer yapacaklar mı bilmiyorum. Üstüne şey yapacaktık. Bahçe.
Abi zaten.
Normal oturmalık teras gibi düşün.
Zaten.
Normal buradan çıkıyorsun abicim. Bunun üstü böyle komple e, bahçe olacak. Normal. Eğer yapacaklar mı yapmayacaklar mı bilmiyorum ama plan, plan o.
Abi yapmazlarsa ayıp olur.
Yani görünüşte plan o. Bu ışıklar bayağı bizi uğraştırdı ama her halükarda bitirdik.
Evet. Ne kadar sürer abi peki buranın sence daha construction'ı?
Işıklarımız bitti. A, şöyle söyleyeyim, en fazla e, floor döşendi bu arada.
Sanki kabası bayağı bitmiş. Evet. Aa evet.
Floor da var. Gel floor'u da göstereyim.
Floor e, görmedik çünkü üstü şeyle kapatılmış.
Üstü kapatıldığı için floor görmüyorsun. Floor da bitti. Ee, sadece appliance'lar takılacak. Ondan sonra buranın şöyle
Şöyle koyuya çalan bir floor var.
evet. İki haftaya falan burası iki veya üç haftaya paket. İşte Atlas'ın da gücünü görüyorsun arkadaşlar. Yani girdi mi çıkması bir oluyor. Kapı da zor kapanıyor.
Senin gücünü de görüyoruz abi kapıyı ittirirken.
<laughs> Oğlum çok zorlandım.
<laughs> Evet.
Yani bu kapıyı için şeyi çağırdık. Onu bekliyoruz. Ee, normal
Ya bu senden kaynaklanan bir şey değil ama yani.
değil yani. Ben normal her zaman gibi install ettim ama kapıda bir mekanizmal bir arıza var. Ona bakacaklar.
Hı hı.
Şimdi saat şu anda on iki, on ikiye on geçiyor.
Hı hı.
Buradan çıkınca bir yemek yiyeceğiz. Ee, daha sonra birkaç tane daha yere gitmemiz gerekiyor. Ama onlar için video olayımız yetişmeyecek. Çünkü senin gitmen gerekiyor. Söylemiştin sabahtan bana. O yüzden e, burada istersen kapatalım videomuzu.
Evet. Bugün seninle bir vlogumsu bir video çektik abi.
Aynen. Hı hı. Gayet bugün esasında şöyle şöyle diyebiliriz.
Ee, var mı evle ilgili vermek istediğin bir detay?
Bilal abinin yarım günü.
Yarım günü. Sadece yarım günde bu kadar.
Yarım gün oluyor. Zaten dokuzdan dokuzdan on ikiye kadar bakıldığı zaman orada da yani gereksiz vakit kaybettik. O yüzden de sen de geciktin yani gitmen gecikti.
Hı hı.
Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz böyle olsun. Ee, ne yaptığımızı anlattık burada. Ee, neler diğer tarafta neler yapacağımızı anlattık. Burada da neler eskilerini de koyarsın videoların.
Eskilerini de koyacağım abi. Burada countertop'ta var mı elli bin dolarlık yine bir şeyler? <laughs>
Oğlum zaten bu pahalı, kendisi pahalı. Bir şey elli Kalitenin kendisi pahalı.
Kendisi pahalı. Ha bu arada Yorumlarda, tahminlerde bulunmayı unutmayın arkadaşlar.
Samimi olarak söylüyorum. En yakın yorumu yapan kişiyi de telefon numaramı vereceğim. Onun üstünden de bir on dakikalık bir görüşme sağlayabiliriz.
Evet. Seni gözlüklerinle beraber
Uğurla beni. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kaliforniya'dan kucak dolusu sevgiler. Buradan beğenip buradan paylaşmayı unutmayın. Videolarınızı, yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
görüşmek üzere.